Hepinize merhabalar. Her ayın sonunda olduğu gibi yine parasal büyüklükleri konuşacağız. Geçtiğimiz aydan ya da son 4 haftada neler olup bitti bir parça özetlemeye çalışacağız size. Rezervlerle başlamak gerekirse rezervlerde son 4 haftada çok ciddi bir artış yaşadık ve en son 18 Temmuz verileri var elimizde. 168,6 milyar dolar şu anda Merkez Bankası'nın brüt rezervleri. Bunun yarısı 85,3 milyar doları döviz rezervleri, 83,3 milyar doları ise altın rezervlerinden oluşuyor. Hatırlatmak gerekirse 14 Şubat'ta zirve yapmıştı rezervler. 173 milyar dolara, 173,1 milyar dolara yükselmişti ve döviz rezervleri de bunun 100 milyar dolarını oluşturuyordu. Oraya doğru gidiyor. Son 4 haftalık gelişmeye bakacak olursak 12,9 milyar, neredeyse 13 milyar dolarlık bir artış söz konusu oldu rezervlerde ve neredeyse tamamı döviz rezervlerinden kaynaklanıyor. Nereden geliyor diyecek olursak hem sermaye girişi devam ediyor, yabancı sermaye girişi devam ediyor, hem de dolarizasyon eğiliminde hafif de olsa bir gerileme görüyoruz. Bunlar Merkez Bankası rezervlerini güçlendiriyor. Ayrıca da hani kur volatilitesi düşük olduğu için de Merkez Bankası'nın müdahale ihtiyacı olmadığı için de yine rezerv birikimi söz konusu oluyor. Döviz mevduatından bahsettim. Döviz mevduatı ile ilgili gelişmelere baktığımızda geçen aya veya 4 hafta öncesinde yine 18 Temmuz verileri var en son elimizde. 221,6 milyar dolar seviyesindeydi geçen ayda. Bu ayda yani 4 hafta öncesine nazaran hemen hemen hiçbir değişiklik yok diyebiliriz. Ama önemli nokta KKM, döviz bazında KKM'de 1,5 milyar dolarlık bir çözülme söz konusu oldu bu son 4 haftada. Ona rağmen DTH'da aynı dönemde bir artış görülmemiş olması aslında önemli. Yani KKM çözülmelerinin DTH'a dönmediğine işaret ediyor. Bunun bir hani trend oluşturup oluşturmadığını önümüzdeki haftalarda göreceğiz ama şimdilik son 4 haftalık veriler itibariyle bu anlamda olumlu gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında yabancı girişine baktığımız zaman da önemli gelişmeler söz konusu oldu. Sadece 18 Temmuz itibariyle baktığımızda 209 milyon dolarlık hisse senedi piyasasına giriş söz konusu oldu. Tahvil piyasasına 36 milyon dolar gibi küçük bir giriş ama son 4 haftaya baktığımızda 870 milyon dolarlık hisse senedi piyasasına giriş söz konusu. 2,2 milyar dolar da tahvil piyasasına yabancı girişi söz konusu oldu. Bu sayede yabancı payı, tahvil piyasasındaki yabancı payı bir ayda %6,8, 5,8'den 6,8'e yükselmiş oldu.
Onun dışında hesapladığımız swap piyasasına girişler var biliyorsunuz. Kısa vadeli. Bu da sadece tek bir haftada 18 Temmuz haftasında 2,2 milyar dolar, son 4 haftada ise 6 milyar dolarlık bir girişe işaret ediyor. Bu son haftalardaki gelişmeler çok önemli çünkü yabancı girişini değerlendirirken yerel seçim, yani 2024 Mart'tan 19 Mart türbülansına kadar olan geçen süredeki sermaye birikiminin ne kadar eridiğini anlamaya çalışıyorduk, analiz etmeye çalışıyorduk geçtiğimiz haftalarda. Ve yerel seçimden 19 Mart'a kadar bu üç kanaldan hisse senedi, tahvil piyasası ve swap kanalıyla 52 milyar dolara yakın bir yabancı girişi söz konusu olmuştu. Yabancı pozisyonlanması hesaplıyorduk. Ve bunun neredeyse üçte birini kaybetmiştik 19 Mart türbülansından sonra. Ancak şimdiki verilere baktığımızda o 52 milyar doları diyelim, o biriken 52 milyar dolara ulaşmak için çok az bir mesafe kaldığını hesaplıyoruz. Ve bunun da ötesinde daha da hani önemli bir gelişme, 19 Mart'tan bu yana, yerel seçimden bu yana hisse senedi piyasasından sürekli çıkış söz konusuydu. Oysa ki bu dönemde, yani 19 Mart türbülansından sonraki dönemde hisse senedi piyasasına net nette giriş söz konusu olduğunu hesaplıyoruz. Ve de 14 Mart önemli, yani tam 19 Mart türbülansının bir önceki verileri olduğu için 14 Mart'tan bu yana diyorum. O günden bu yana baktığımızda hisse senedi piyasasına 442 milyon dolarlık bir giriş, tahvil piyasasından 4,8 milyar dolarlık bir çıkış söz konusu. Swap piyasasından da 915 milyon dolarlık bir çıkış söz konusu. Bu veriler çok çok yüksekti. Yani 14 Mart'ın sonraki haftalarına baktığımızda çok çok yüksekti. Giderek azalarak devam ediyor. Dolayısıyla da o sermaye, o kaybedilen hızlı yaşanan çıkışı telafi edecek bir noktaya doğru gidiyor yabancı sermaye girişi diyelim. Dolayısıyla bu DTH gelişmeleri ve sermaye girişi döviz rezervlerini destekliyor. Kredi ve mevduat gelişmelerine baktığımız zaman orada da enteresan gelişmeler var. 18 Temmuz haftası biliyorsunuz 24 Temmuz'daki Para Politikası Kurulu Merkez Bankası toplantısının bir hafta öncesi. Ona rağmen sanki faiz indirimi gelmişçesine gelişmeler var. Mevduat faizlerine baktığımızda 20 Haziran'dan, yani 4 hafta öncesinden bu yana 58.6'dan 56.7'ye neredeyse 2 puanlık bir düşüş söz konusu olmuş durumda. İndirim beklentileri vardı ama dalgalanıyordu. Daha düşük ve daha yüksek olabileceğine dair bir belirsizlik vardı. Ama yine de bankaların hareketi düşüş yönünde söz konusu olmuş. Düşüş yönünde gerçekleşmiş daha doğrusu.
Ve buradaki düşüş kredi maliyetlerine de yansımış. Tüketici kredilerinde %71 de ihtiyaç kredisi %70'in de üzerindeydi. 67.6'ya bir düşüş söz konusu. Taşıt kredilerine çok büyük bir değişiklik yok ama konutta 43.6'dan 42.6'ya bir puanlık bir düşüş söz konusu olmuş. Benzer şekilde ticari kredilerde de çok ciddi bir gerileme var. %58.8'den ortalama bunlar tabii. %55'e gerilemiş durumda 18 Temmuz itibariyle ortalama ticari kredi faizleri. Ve gördüğümüz kadarıyla bu faizlerdeki düşüş, bu son 4 haftada yaşanan düşüş büyümeye de bir parça yansımış durumda. Biliyorsunuz enflasyon gelişmeleri açısından kredi büyümesini çok yakından takip ediyoruz. Hem enflasyon gelişmeleri açısından hem de büyüme performansı açısından. Burada da baktığımızda tüketici kredilerinin de ticari kredilerin de hızlandığını görüyoruz. Kamu artı özel sektör bazında baktığımızda. Ancak kamu ve özel diye ayırdığımızda kamu tarafının bir parça daha hızlandığına şahit oluyoruz. Toplam tüketici artı ticari kamu bankalarında 13 haftalık ortalamaların yıllıklandırılmış versiyonuna bakıyoruz biliyorsunuz trend göstergesi olarak. Bu büyüme göstergemiz %27'den %30.7'ye, %30'un üzerine yeniden çıkmış durumda kamu bankaları tarafında. Ve hangi kanaldan diyecek olursanız da tüketici kredileri kanalından, yani %22.2'den %26.1'e hızlıca bir ivmelenme yaşamış durumda tüketici kredileri büyümesi. Ticari krediler öyle değil, 30.7'den %25.5'e gerilemiş kamu bankalarında. Özel bankalarda ise 43.9'dan 44'e, tüketici kredileri neredeyse değişmemiş diyebiliriz büyüme hızı ama zaten %40'ın üzerinde seyrediyor. Hali hazırda hızlı, yani enflasyonla mücadele ortamına bir parça ters bir büyüme performansı var zaten tüketici kredilerinin. Ticari krediler de %16.6'dan 13.3'e çok hafif bir düşüş gerçekleştirmiş. Ama dediğim gibi toplam bazda baktığımızda 14 Mart'a göre, yani türbülansın öncesine göre yavaşlama varmış gibi görünmekle birlikte son 4 haftada hızlanma göstermiş durumda kredi büyümesi. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin devam edeceğine dair beklentiler oluşursa, ki şu anda genel olarak böyle, yine kredi büyümesinde ivmelenme söz konusu olabilir. Elbette Merkez Bankası çok aşırı düzeylere gelirse kredi büyümesiyle ilgili önlemler alabilir. Makro ihtiyati tedbirler görebiliriz bu tarafta.
Ve şimdilik de dediğim gibi yavaşlamadan ziyade hızlanmaya işaret etmesi belki de önümüzdeki dönemde bu tür önlemlere ihtiyaç olabileceğini gösteriyor. Çok kısaca parasal büyüklüklerle ilgili özetimiz bu şekilde. Önümüzdeki haftalarda yine gelişmeleri takip edip sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.